Sokrat'la alakalı anlatılıyor. Sokrat demiş ki mutlaka evlenin. Ee, iyi biriyle evlenirseniz mutlu olursunuz. Ama sıkıntılı biriyle evlenirseniz filozof olursunuz. Ya o latife yolda herhalde bunu böyle ifade etmiş. Ee, o şekilde bir, onun bir teşviki var. Bediüzzaman kendisi gerçi evlenmemiş ama e, eski Osmanlıca risalelerinden birinde Lemaat'ta e, şöyle bir başlık var. Bekarlık bikarların kârıdır. Yani bekarlık kârı olmayanların kârı. Evlenmeli diyor. Başlıkta o şekilde zaten. Evlenmeli. Bekarlık bikarların kârıdır. Ve bunu anlatırken açıklamasını şöyle yapıyor. Ee, erkek iki sülüs erkek, bir sülüs çocuktur. Kadın iki sülüs e, kadın, bir sülüs erkektir. Evlendiğinde, e, kadın erkek evlendiklerinde bu şekilde eksiklerini tamamlamış olurlar. Devamında bu manayı ifade ediyor. Ben bununla alakalı düşündüm. Yani kadın iki sülüs erkek, yani üçte iki pardon, kadın üçte iki kadın, üçte bir erkek. E, bu ne demek? Üçte biri, e, üçte bir cihetinde erkek. Yani kadının tabiatında erkeklik damarı da var. Evlenmediğinde o yönü öne çıkmış olur. Bu noktada evlenmek onun normal fıtri kadın olarak devamına e, vesile olmuş oluyor. Erkek ise üçte iki e, erkek, üçte bir çocuk. Yani kadın demiyor da üçte bir çocuk. Yani kişi evlenmediğinde, hani çocuğun pek böyle fazla sorumluluğu yok ya, evlenmeyen bir erkek de bugün burada yarın başka yerde bir nevi daha böyle e, serbest bir hayat yaşayabiliyor. Yani o noktada çocuğa benzeyen durumları olabiliyor. İşte evlilik bunu dengelemiş oluyor. Birisi sordu bana, dedi ki e, hocam dedi e, mesela evlilik öncesinin çetin bir sınav olduğunu biliyoruz. E, peki dedi evlenince bu sınav bitmiş mi olacak? Ben de dedim sınavın şekli değişecek. Yani hepimiz pek çok sınavlardan geçiyoruz. Evlilik öncesi de bir sınavdır, ciddi bir sınav. Evlilik sonrası da kadın erkeğin birbirine e, görevleri var. E, çocukları olacak, çocuklarını yetiştirmekle ilgili görevleri var. Öte yandan e, biri kadın, diğeri erkek, tabiatlarında elbette farklılık da var. E, bu farklılıktan dolayı e, bir takım problemler yaşayabilirler. Yaşayabilirleri şuna dayanarak söylüyorum. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hane-i saadetinde de e, Biraz nazlanma gibi, o gibi durumlar olmuş. Hatta bir defasında e, Hazreti Ayşe sesini biraz yükseltiyor Peygamberimize. Artık mesele neyse. Peygamberimiz ya Ayşe diyor, şeytanın mı sana böyle söyletiyor? Hazreti Ayşe şaşırıyor. Ya Resulallah diyor, benim şeytanım mı var? Peygamberimiz evet diyor, herkesin var. Peki sizin de var mı ya Resulallah? Evet diyor, benim de var. Lakin şeytani esleme. Lakin diyor benim şeytanım teslim oldu. Yani artık bana bir şey yapamıyor. Bazıları bu son kısma Müslüman oldu diye mana verirler. O yanlış. Yani şeytan Müslüman olmaz ama şeytan teslim alınabilir.